Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değerli pet takası yapacağız. Ve şöyle yapacağız. Mesela Pams veya bot almaya çalışacağız. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada ben bu YouTube YouTube'da yeniyim ve hedefim beş bin abone olmak. Bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü beş bin abone olmak neden hedefim? beş bin abone olup P K X'de kreatör olmak istiyorum. Yani bence kreatör olmak çok güzel bir şey. Ee, neyse biz konumuza geçelim. Değerli pet takası yapacağız. Ve e, benim ayıcığım var ama e, ben ayıcığımı şey yapmak istemiyorum. Vermek <laughs> istemiyorum. O yüzden ayıcık hariç her şeyi verebilirim. Pams veya Pams veya bot almaya çalışıyorum daha çok ama çok kişinin yoktu. Bu arada değerli pet alabileceğimi de sanmıyorum. Çünkü daha yani yeniyim ve kimse beni tanımıyor. Videoyum desem bile inanmıyorlar. Neyse biz başlayalım. Çok konuştum. Hemen şimdi Sadık Dost adasına gidelim. Girelim. Bu arada ayıcık almaya çalışacağım. Tilki kiti almaya çalışacağım ve köpek kiti almaya çalışacağım. Pams ve Bot'u bulursam eğer onlardan almaya çalışacağım. Bu arada Pams Bot'a belki ayıcığımı veririm ama belki Pams'a veririm. Bir Pams ayıcığımı veririm. Ama Bota'ya falan vermem. Bir de Pams'a veririm. Geldik. Ayıcı alan var. Niye herkes de Tuğkan? Neyse. Bu arada arkadaşlar bana Tuğkan var. Bakalım göstereyim mi? <laughs> Bir tane kız vardı. Tamam, ben bir oyun oynadım. O kız Tuğkan'a binek tilki kiti veriyordu. Üçüncü seviye Tuğkan'a. Ben de koydum, vermedi sonra. Neyse. Burada bakın. Arkadaşlar bu arada size bir haberim var. Ben iki tane sultan, sultan papağanı büyüttüm. Hadi gelin sizle birlikte onu binek yapalım. Çünkü büyütmüşüm yani şu an yapmadan duramam. Şimdi bakın. Ben de zaten renkli sultan papağanım var. Şundan var bana. Gökkuşağı sultan papağanı. Ben şimdi şekerleme istiyorum ya da normal istiyorum. Kromatik sevmiyorum çünkü. İnşallah kromatik çıkmaz. Bakalım. Evet. Değil. Hazır mısınız? Sizce ne olacak? üç, iki, bir. Oh, renkli oldu. İki tane renkli sultan papağanım oldu arkadaşlar. Bakın göstereyim mi? Nerede lan? Bakın. İki tane var artık. Olsun. Ay, ay.
Şimdi bakalım bakalım. Kime istek atsak? Huysuz ayıcı var. Bence şunu atalım. Musa. Kabul etmeyecek büyük ihtimal ama deneyelim biz şansımızı. Ya. Allah. Bu nasıl bir giyinme şeklidir ya? Neyse. Yargılamayalım. İnsanlar Mega Dinosu var. Bence güzel. Mega Dino alalım. Bence. Bence. Hemen diyelim. Video oyunu diyelim. Video oyunu. Match Dino diyelim. Allah. Match. Evet. Match. Dino diyelim. Bakalım binek mi? Binekse ona göre bir şey vereceğim. Ama binek değilse normal bir şey vereceğim. Match Dino. Hı hı. Hadi. Video oyunu. Hı hı hı. Okey, biz de bir tane emoji bulalım ve o, o emoji bize sadık olsun, tamam. Hangi emoji olsun sizce? Bence bu olsun ya da şu. Bu olsun ya da şu olsun. Bence bu ya da bu. Bu olmasın. Bu olsun. Evet. Okey. Bizim emojimiz bu. Ya da bu. İkisinden biri, tamam mı? Hadi Mecadino. Lütfen. Mecadino. Ben sana bunu vereceğim. Ay doğru ya, neyse. Silahşör köpek dediğim abi. Mecadino. Mecadino. Binek değilse bunu vereceğim. Binekse bakarız. Mecadino. Uf, arkadaşlar ben bunu beklemem. Neyse. Başka bir sıraya gidelim. Bakalım bakalım. Arkadaşlar Mecadino'su sanki binek değil gibi duruyordu. Neyse. Mecadino'su var. Arkadaşlar hem de binek. Soruyor. Mecadino diyoruz. Evet. Bekliyoruz. Video oyunu. Mecadino.
Hadi. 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 Meç hadi no. Meç hadi no. Hadi. Lütfen video oyunu lütfen. Aha. Hadi. Bak diğer kız gibi bekletme bizi lütfen. Oh, niye her şey lütfen? Ay Trix bende yok. <laughs> Bir dakika. Bende yok. Bende yok. Yok bende. Ama sen şey verebilirim. Ayıcığımı veremem. Kusura bakma yani Mecedine ayıcık veremem. Ama Pet iki bin on dokuz verebilirim. Ve bir tane Sultan Papağan verebilirim. Bir tane de dalma verebilirim. Binek. Çünkü bende iki tane var. Neden olmasın? Dalma nerede var? Aa, ben bir tane dalma vermişim. Doğru, neyse bu kadar. <laughs> Bu kadar olsun. <laughs> Tamam hadi bir tane çamurcum vereyim. Hadi. Tamam. Mecedine veriyor musun? Hiç hadi. Bu arada şu hani Pet iki bin on dokuz yazıyor ya. O cidden iki bin on dokuz tavşan bu arada. Ama binek benimki ve Nebula olduğu için gözükmüyor. Tam olarak. Hadi. Video oyunu, Mecedino. Gerçekten video oyunu ha. Yani artık. Artık. Uf, sizi bekleyemem vallahi ya git. Çok uzun sürüyor ya. Aa, Trix var. Bence Trix değerli. O yüzden alalım. Ve uçuyor. Şimdi sırayla pet sırayla. Bir tane bundan vereceğim. Pet iki bin on dokuz. Bak iki bin on dokuz peti. Sonra bir tane çamurcuğum vereceğim. Alınma tamam mı? Birazcık kötü pet verebilirim çünkü çok petim yok benim. Bir de bunu vereceğim. Böyle yapıyorlar ya mesela. Trix diyeceğim. Vermeyecek de. Ha, bir tane uzaylı köpek koyalım. Hı. Hadi. Trix. Trix'i istiyorum. Uf, bir ayak uzaylı köpeği vermesem çok tatlı duruyor. <laughs> Hadi. Veriyor musun, vermiyor musun? Evet, vermiyorum. Hadi. Ya evet de ya hayır.
Abi şu, bu aralar kimse ben... Oh my, bu ne? Siber kedi mi bu, normal kedi mi anlamadım. Neyse ama çok tatlı. Hmm. Kim ne istiyor? Mesela ay, şarjım az kalmış ya. Neyse. Arkadaş isteği. Bir dakika. Ecrin kutumu. Tüm davetleri reddediyorum. Ha, arkadaşlar bir tane şu kız var ya. Diyordum galiba. Söylemiş miyim? Neyse. Şu Yagugi var ya, X X X falan. İşte o tu üçüncü seviye Tuğkan'a binek tilki kiti veriyordu. Yani ama iki tane üçüncü seviye Tuğkan'a veriyordu. Bende bir tane vardı. Koydum, vermedi. Allah. Hmm. Ne yapıyorsun? Oha, bir şey diyeyim mi? Bana, benim bana benzemeye çalışmamış mı? Bakın yüzümüz aynı. Saçımız da aynı. Sadece rengi birazcık onun daha koyu. Bence bana benzemeye çalışıyor. Neyse. İki uzaylı. İki ayaklı uzaylı köpek var. Ama benim de var. Olsun, almaya çalışalım yine de. Şimdi diyelim ki hangi arkadaşı istiyorsun? Evet, bekliyoruz, cevap alıyoruz. Ne diyor? Ben sana şey vereyim. Hayır. Allah, iki bin on dokuz petimi vereyim mi sana? Slasher köpek vereyim. Ha, ha, aa, Hermes bende yok. Ama sana iki bin on dokuz peti bir de bir de bir de bir de bunu verebilirim. Bende yok ve Hermes bin ben de çok istiyorum ama bende yok. Anlık. Abicim bende yok. Aa, bende yok. Nasıl? Bekliyoruz. Bunlara ne verecek acaba? Hadi bakalım. Allah mededine diyorum video oyunu. Hadi ya, ne veriyorsun? Çok sabırsız bir insanım. O yüzden. Bunlara onu oynadım, Allah ne verirse.
Hadi. Of. Her bu arada her saygı dost takası yaptığımda böyle bekletiyorlar. Bakalım. Bu sefer ben koymayacağım, ilk onlar koysun. Bu sefer öyle yapacağım. Şimdi. Hop hop hop. Bakın şimdi sürekli aynı yere gideceğim. Ve burası böyle duracak. Bak, fincan kek tavşanı bence çok güzel. Ama bunun Merino'su vardı değil mi? Neyse. Futbol topu Ardimillo binek mi? Evet, binek bende de var. Na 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 dun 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 dun. Bu arada short videosu gelecek. Bence çok güzel bir short videosu gelecek. Tamam mı? Unutmayın. İzleyin, like atın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Of, okey. Kimse şunları atalım. Birazcık fakir duruyorlar ama neyse. <laughs> Şimdi göz şey yapalım. Bu sefer ilk onlar koysun. Ben, ben koyacağım. Merhaba. Video oyunu desek inanır mı acaba? Zaten video oyunu da. Merhaba. Merhaba dedik ya. Video oyunu. Gerçekten. Gerçekten. Video oyunu. Adı Melisa T V. Bak T V T V. Dikkat ediyorsan. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum, tamam mı? <laughs> Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim hemen. Çünkü annem çağırdı ve kardeşim var benim küçük. Onu içeri almamı söyledi. O yüzden gitmiştim ve şu an kardeşim ağlıyor. Bir dakika. Tamam. Aa, iki ayakla bak bahar tavşanı istiyor. Hemen verelim. Bende var. Bir dakika. Nerede? Heh. Kardeşim ağlıyor <laughs> bilir. Bu arada kusura bakmayın. Çok özür dilerim sesinden dolayı. Da. Hmm. Ben koydum iki ayaklı bahar tavşanı. Bir dakika, bir dakika. Çok özür dilerim sesten. Evet geldim arkadaşlar. Kardeşimi susturup geldim. Çok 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 özür dilerim bu arada sesinden dolayı. Kusura bakmayın. Bu arada.
Hadi yine koyuyorsun. Bir şey diyeceğim. Benle mi bir sorun var? Anlamadım. Neyse. Oo, glitch var. Glitch istiyorum. Bir dakika. <laughs> Neydi şunun adı? Glitch ama ne glitch'ti? Ejderha glitch miydi? Bleach miydi? Neydi? Öyle bir şeydi de unuttum. Herkese de bu petten var şu an. Bir bakalım mı? Kıyafetlere bakalım. Acaba şu şunda yanında mı veriyorlar? <laughs> Ya. Nimda'nın üniforması mı? Oha. Alsam mı? Nimda admin yok mu? Yok galiba. Neyse. Glitch'in peti hani yok. Nereden alır bu? Şikayet edeceğim. Ne? Ne alaka? Evet. Hı. Şimdi Glitch'in petini istiyorum ben. Karşılığında sana bunu vereceğim. Ve, ve bunu vereceğim. Pet iki bin on dokuz. Bak iki bin on dokuz peti gerçekten yemin edebilirim. Yani yemin ederim. Ettim. Ama ben Glitch'in petini vereceksin. <laughs> Glitch. Glitch petini istiyorum. Glitch peti. Glitch istiyorum. Glitch istiyorum. Ve, ve bir kere o senin şeyin de yaygın. Bu arada o glitch peti de yaygın. Ben de diyelim merhaba diye. Nerede? Merhaba. Video oyunu. Gerçekten. Ger- gerçekten. Video oyunu. Bende yok diyeceğim. Ayıcık soruyor. Çünkü bende var. Şimdi var gibi davransam zaten var da isteyecek. O yüzden bende yok diyeceğim. Bende yok. Bende yok. Ama ben Glitch'in petini istiyorum. Glitch peti. Glitch. Onu istiyorum ben. Kırmızı böyle. Daha üstüne biniyordum. Bende yok. Bende yok. Glitch istiyorum. Glitch'e bunları veririm. Glitch peti. Glitch istiyorum. Glitch. Sadık. Sadık. Hı, ne oldu? Ne oldu? Ne?
Tamam. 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 Ha, tamam. Bunlar var bende. Glitch'in petini istiyorum. Bir dakika. <laughs> Hmm, ben sana yapayım öyle. Ben istiyorum ama. Hadi <laughs> yalvarmak istemiyorum. Lütfen. Tamam. Öyle diyorsan al işte ya. Ben gidiyorum ya. Üf. Ne oluyor lan burada? Oh, aşk yaşıyorlar. Oh my god. Aşk yaşıyorlar lan. Aşk yaşıyorlar. Neyse. Ulan şu kızın tarzı güzelmiş. Ben de taç takacağım. <laughs> Ben niye eksik kalıyorum taçta? Ben de zaten taç varmış. Neyse. Ben böyle güzel. Karakterim böyle güzel. Sizce karakterim nasıl ya? Kötü mü güzel mi? Yorumlara yazın. Lütfen. Fincan kek tavşanı. Ha, bir saatte. Bir dakika. Ne? Kabul ettim sadece. Neyse. Beşinci seviye saklos diyorsun. Tamam. Biz de binelim ayıcığımıza. Şöyle gezelim gezelim gezelim. Hop. Hmm. Aa, binek yaralı kedisi var. Aa, şunu alalım ben. My Melody kedisini istiyorum. <laughs> Da şunu atalım bence. Arkadaşlar çok değerli pet toplayamadık. Hatta hiçbir pet toplayamadık ama yani <laughs> bilmiyorum ya. Çok özür dilerim bu arada. Çünkü hiç pet toplayamadık. Ama zaten toplay toplayabileceğimizi de pek sanmıyorum da. Neye şaşırıyorsun burada? Neyse. Merhaba diyelim. Merhaba. Video oyunu. Gerçekten. Gerçekten video oyunu. Hı hı hı. Şimdi arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bizim söyledim mi? Söyle, bir dakika neyse söylediysem söyle. Bir daha söylüyorum. Şu iki emojiden, şu iki emoji bizim ana emojilerimiz, tamam mı? Hani böyle inşallah büyürüz, büyük bir aile oluruz. Abonemiz artar.
İnşallah öyle olur. Bu arada bu son arkadaşlar. Bu pet takasından sonra videoyu bitireceğim. Çünkü yirmi bir dakika olmuş. Yani ben iki bin on dokuz petine koyacağım ve buna koyacağım. Şu an bunlardan ay. Şu an bunlardan yana gitmek istiyorum. Hemen göz şeyi atalım. Hı. Hadi bakalım. Ne veriyorsun? Hadi. Bunları okeyim ben. Hadi. Uf, vermeyeceksin değil mi yine? Arkadaşlar fark ettiniz mi? Her bir pet takası attığımda birisine o karşıdaki kişi bana pet vermiyor. Hep ben veriyorum yani. Ah, ama cevap veriyor. Ne? Ne alaka? Gözünü niye kapatıyorum? Ben iki bin on dokuz peti bu gerçekten. Niye? Ne üzgünüm. Allah'ım tam git. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.